İlayda'nın makyaj malzemelerini ben tahmin ediyorum ama videoyu o editliyor.
Tam basit bir şeyle başlayacağım. Ama okuma arkalarını.
Okusan da anlamam ki ben.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma, sakin ol.
Bu ki şöyle açılır bir şey.
Allah Allah. Vay be.
Ruj gibi ama yüz şeyi gibi de olabilir. Yüze sürülen mesela böyle sürmeli güneşlikler, güneş kremleri var ya, onun gibi de benziyor. Ruj diyorum. Yani ruj dediğim dudak koruma. Dudak koruma. Değil.
Değil.
Ne o?
Yani çok amaçlı bir ürün ama aslında yanak için temelde.
Bir daha bu konuyu açma. Bozuşuruz.
Tamam, diğerine geçiyorum. Bu.
Bu ne? He tamam. Bu kirpiklerle alakalı bir şey bu.
Değil işte, değil, değil, değil. Cici kardeşim.
Ha, kaş düzeltici.
Oha.
Kaş düzeltici. Kaş düzeltici.
Evet.
Kaş düzeltici.
Maskara zannedersin sandım.
Maskara değil bu.
Bilmediğim şey yok. Lanet olsun bu kafaya ya.
Basit.
Aferin lan.
Oğlum ağlattın lan beni.
Harbiden doğru bildin.
Kaş düzeltici değil mi?
Evet. Güzel.
NYX'in bir ürününü deniyoruz.
Ya sen bir tanesin.
Alttan.
Şuradan açılış yapılıyor.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum.
Bu fon kapatıcı gibi bir şey bu.
Kapatıcı mı?
Yok değil.
Boş yapma ya bence.
Göz şekillendi. Yani göz kapağına sürüyorsun, şuralarına sürüyorsun. Buralar renkli duruyor. Far.
Far o. Yok amına. Hayır.
Değil mi bu da?
Değil. Bronzer. Hani böyle yazın bronzlaşıyorsun ya. Kışında bronzmuşsun gibi gösteriyorsun mesela. Ya da yazın güneşlenmiyorsun da bronzmuş gibi göstermek.
Tamam.